Bu nadir bir LEGO parçası, gerçekten muz kesebilen çalışan bir testere bıçağı. Ve bugünkü videoda gerçekten işe yarayan yüz LEGO parçasını bulup test edeceğim. Hadi başlayalım. seksenli yıllardan kalma bu eski LEGO kurmalı arabayla. Bu, bu anahtarı yuvaya takıp çevirerek çalışıyor. Bu da bu kamyonun içindeki modern bir geri çek bırak motoru. Geri çekip bıraktığınızda çalışıyor. Şimdi hangisinin daha hızlı olduğuna bakalım. Kardeşim masanın sonuna varması üç iş günü sürecek. Bu da Lego'nun başka bir motoru, bu sefer bir bisikletin içinde. Bastırarak kuruyorsunuz ve kendi kendine gidiyor. Ben de bisikletle havalı numaralar yapmak için bir rampa kurdum. Bu kapı gerçek bir garaj kapısı gibi çalışan özel bir parça. Ve bu garajın içinde çalışan bir LEGO lift sehpası var. Bununla bir tamirci gibi rol yapabilirsiniz. Tek eksik olan bir tekerlek. O zaman hemen yenisini takalım. Yepyeni gibi oldu. Bu bir LEGO anahtarı ve gerçekten çalışıyor çünkü bir kilide takıp bir LEGO evin kapısını açabiliyorsunuz. Bu LEGO evindeki diğer çalışan parçalar arasında açılıp kapanan bir pencere var.
Hello there.
Açılabilen bir çekmece de var ve çekmecenin içinde bir mektup bulunuyor. Bu mektubu da çalışan bu LEGO büyüteçle okuyabiliyorsunuz. Ayrıca bir LEGO salıncaklı at da var. Sallandığı için bu da çalışan bir parça sayılır. Mutfakta bir bıçak bulabilirsiniz. Bakalım bir pizzayı kesebilecek mi? Evet, tıpkı gerçek gibi. Belki de LEGO çatal ve bıçak gerçek bir pizzayı kesebilir mi? Hmm, fazla küçük. Neyse, al bakalım dostum. Sanırım kardeşim bunu pek beğenmedi. Hadi ama, o kadar da kötü olamaz. Aman tanrım, o pizzada ne vardı ki? Ve tuvaleti tamamen mahvetti.
Not good.
Neyse ki elimde çok özel bir LEGO parçası var. Yumuşak kauçuk uçlu bir tuvalet pompası. Hadi tıkanmış tuvalette deneyelim. Oh, işe yarıyor. Diğer parçalardan biri de kumaştan yapılmış bu LEGO çadır ve çadırlar yağmurdan korumalıdır. O zaman bunu da test edelim. İşe yarıyor. Bu da bir LEGO hamak. Bunu sadece birkaç ağaca bağlıyorsunuz ve tıpkı gerçekteki gibi çalışıyor. Diğer benzersiz LEGO parçası ise bu pusula. Ve gerçekten bir pusula gibi çalışıyor. Bu bir LEGO olta takımı ve balık tutabiliyorsunuz. Saklama içinse bir LEGO fıçımız var. Sırada bu kaydırak parçası var. Bununla her türlü kaydırak inşa edebilirsiniz. Bu da bir LEGO I P parçası. Çalışıyor çünkü onunla basit ve eğlenceli ziplinalar yapabiliyorsunuz. Ben de bu maymun için bir tane yaptım. Minifig yapımları için ilginç bir başka parça da bu tuzak kapak. Üzerine bir minifig koyarsanız açılıyor ve kardeşim aşağı düşüyor. Ve son olarak para parçası. Neden mi? Çünkü para her zaman işe yarar. Onunla yiyecek, LEGO, araba, ev, ne istersen alırsın. Bu yüzden geçerli sayılır. Bu bir çıkıntı fırlatıcı. İçine bir çıkıntı koyuyorsunuz, kolu çekiyorsunuz ve parça fırlıyor.
Güzel yanı bunu gerçekten modifiye edebiliyor olmanız. Ben arkasına bir dürbün ve bir roket ekledim. Aynı zamanda eğlence için kafa parçalarını da mermi olarak kullanabilirsiniz. Ama bir de altı namlulu fırlatıcı var. Temelde altı çıkıntı fırlatıcıdan oluşuyor ve bu parçayı çevirerek hepsini ateşleyebiliyorsunuz. Diğer çalışan LEGO silahları arasında bir roket atar da var. Çıkıntı fırlatan bir arbalet ve Avatar filminden alınmış buz okları atan çalışan bir yay var. Sırada bir sapan var. Gerçi bu çalışmıyor. Ama yaramaz senaryolarda kullanılabilecek çok havalı ve nadir bir parça. Eğer bir LEGO topunuz varsa içine bir gülle yerleştirip arka kısmındaki kolu çekiyorsunuz ve ateşleniyor. Ama bir gemiyi parçalayacak kadar güçlü mü? Hmm, hayır. Bu alet bir ağ fırlatıcı. İçine bir ağ yerleştiriyorsunuz ve habersiz bir avcının üzerine fırlatıyor. Bir başka LEGO parçası da yaylı fırlatıcı. İçinde bir yay var ve uzun dartlar fırlatıyor. Ama en güzel yanı bunları üst üste bağlayabiliyorsunuz. Yani mesela bin tanesini ve hepsini aynı anda ateşleyebiliyorsunuz. Bu aynı şekilde çalışan büyük boy fırlatıcıya çok benziyor. Sadece uç kısmı sünger olan daha büyük bir mermi fırlatıyor. Klasiklere dönelim. LEGO nunchakular ve gerçekten gerçek nunchaku gibi sallanıyorlar. O yüzden minifig hareketlerini gerçek olanlarla yan yana canlandıracağım. Sıradaki bu bıçaklı pençeler. Bunları bir minifige veriyorsunuz ve her şeyi kesebiliyor. Kardeşim tam bir Fruit Ninja ustası. Ve bu kocaman olan da bir mancınık. Bunun için büyük bir kova parçası kullandım. Gücünü test etmek için biraz öfkeli askeri duvara fırlatalım ve bir ortaçağ kuşatmasını canlandıralım. Çalışan parça kategorilerinden biri de tekne parçaları. Mesela bu kano parçası. Hadi içine bir minifig yerleştirip çalışıp çalışmadığına bakalım. Vay canına, sonunda işe yarayan bir tekne. Bir de bu sandal parçası var. Sıradaki ise bu dev şişme bot parçası. Ve şaşırtıcı değil, harika çalışıyor. Sonra bu daha büyük gemi parçası var. Bunlar bana güven veriyor. Yani sanırım bu büyük gövdeli kargo gemisi de tek parça olduğu için gayet iyi çalışır. Hmm, şimdi hiçbir şey anlamadım. Ah evet, geminin üstten ağır olmaması için Lego'nun bu denge ağırlıklarına ihtiyacı varmış. Sonunda gerçekten yüzen tekneler. Minifigler için yapılmış ve gerçekten çalışan birçok alet var. Mesela çıkıntı kazmak için bir kürek. Etrafa dağınıklık yaratıyor ve sonra bu süpürge parçasıyla hepsini temizleyebiliyoruz. Bozuk bir televizyonu tamir etmek için tornavida.
Right onto his balls. I mean,
Ve bir duvarı tamir etmek için çekiç. Yepyeni gibi oldu. Arabadan teker çalmak için bir İngiliz anahtarı. Korsan gibi bir kol yerine takılabilen ve aynı zamanda zipline içinde kullanılabilen bir kanca. Sırada ağaç kesmek için bir balta var. Sonra minifig'in tekneyi küreklemesi için bir kürek. Bu da bir levye ve kafa kurbağalarıyla savaşmak için ideal mi acaba? Eh, fena değil. Bu el arabasıysa ya teslimatlar ya da kafa kurbağalarını atmak için. Ve son olarak eski tarz gözlüklü bir şapka. Gözlükleri de işe yarıyor. Kardeşim tam bir stil ikonu oldu. Ve şimdi çalışan diğer LEGO parçalarının hızlı turu. Minifig sergilemek için harika olan döner tabla parçasıyla başlayalım. Bu katlanabilir merdivenler tek parça ve tatmin edici bir şekilde açılıyor.
Ve bu zincir parça çalışıyor çünkü köpek minifige ulaşamadığı için hayatta kalıyor. Tuğla ayırıcı işe yarıyor çünkü parmak uçların yeterince güçlü olmadığında tuğlaları ayırıyor. Bu geniş olanı ve farklı renkteki nadir olanı bende var. Gerçekten her tuğlada işe yarıyor. Aşırı kullanışlı. Bu dev testere bıçağı aynı zamanda muz kesici olarak da kullanılabilir. Azıcık. Kazı yapabilen bir ekskavatör kepçe parçası. Ayrıca hareket etmesini sağlayan bu kauçuk Lego paletler. Palet demişken bu plastik paletler yürüyen bant yapıları için harika çalışıyor. Bu ateş parçası işe yarıyor çünkü bir şeyin üstüne koyduğunuzda o şeyin gerçekten yandığını anlıyorsunuz. Aynı şekilde su parçası da çalışıyor. Ama ters şekilde. Bu küçük pervaneli şapka bir minifige takılıyor ve dertlerinin üstüne çıkmasını sağlıyor. Kelimenin tam anlamı.
Bye, have a great time.
Bu klasik çalışan forklift gerçekten tüm arabayı kaldırabiliyor. Asansör yapıları için harika çalışan nadir ve havalı bir sonsuz vida parçası. Sadece minifigin üzerine yerleştirileceği bu özel kare parçaya ihtiyaç var. Çalışıyor ama ben böyle bir asansörde kesin midemi bırakırım. Bu konveyör bant parçası minifig kafalarını ayırma tesisi haline getirilebilir. Başka bir çalışan parça bana bu koca kutuda geldi. Neden bu kadar büyük acaba? Vay canına, tek bir parça değil, tüm bir setmiş. Kurduğunuzda bir balık havuzu, bonsai ağacı ve bambu çubukları olan kocaman bir bambu evi elde ediyorsunuz. Duvarları açıp içini görebiliyorsunuz. Mini figürünüzün uzun bir günün ardından dinlenebileceği bir spa var. Ama bu setin en iyi özelliği çalışan ışıklarının olması. Bu ışıklar bu düğmeye basılarak açılıp kapanıyor. O zaman sinematik etki için oda ışıklarını kısalım. Tamam, şimdi buna bakınca bile kendimi çok rahatlamış hissediyorum. Eğer sen de böyle bir şey yapmak istersen Amazon'da Lumibrick'leri ara ya da açıklamadaki bağlantıya tıkla. Sırada oksijen tüpü, dalış maskesi ve paletleri olan bir dalgıç minifig var. Dostum hazır, o zaman dalış becerilerini test edelim. Belki sadece yorgundur. Bu da bir sörf tahtası ve dalga sörfü için mükemmel çalışıyor. O zaman kendi yaptığım bu yasa dışı dalgayla bir dalga yakalayalım. Ve aloha millet. Bu minik parçalar aslında minifigler için yapılmış Lego patenler. Ne kadar hızlı gittiğine bakın. Ayrıca çalışan bir kaykay parçası da var. Artık gerçek hayatta yapamadığın tüm numaraları yeniden canlandırabilirsin. Çalışan başka bir Lego parçası ise bisiklet. Onunla da birçok numara yapılabiliyor. Nasıl gidiyor? Bak. Bu da bir Lego scooter. Bunu al, her şeyin tadını kaçıran şu scootercı çocuğa ver. Bu da çalışan bir parça sayılıyor. Lego'nun kış ekipmanları da var. Mesela bu kayaklar. Böylece dağlarda kayak yaptığını canlandırabilirsin. Ya da havalı biriysen snowboard seçip X Games için antrenmana başlayabilirsin. Diğer spor parçaları arasında özel yaylı bacaklara sahip bu basketbolcu minifig var. Böylece topu profesyonel gibi fırlatabiliyorsun. Eninde sonunda. Ya da smaç basarsın ya da her neyse işte. Bu minifig'i kontrol edip onunla hokey oynamak için tasarlanmış özel bir platform parçası. Hadi gerçekten işe yarayıp yaramadığına bakalım. Son olarak bir Lego paraşüt var ama gerçekten çalışıyor mu? Hayır. Bu paraşütçüyü gerçek uçuş moduna alıp yüz yirmi dört kat aşağı bırakalım.
Bunlar sıradan tuğlalar. Ama ışıkları kapatınca karanlıkta parlıyorlar. Tıpkı herhangi bir minifige takılabilen bu hayalet parçası gibi. Bu kafa parçası da karanlıkta parlıyor. Ve minifigü bağlamak için bu fosforlu yıldız parçası var. Ona parlayan bir yıldız olduğunu hatırlatmak için. Son olarak normal bir balık. Hayır, o da karanlıkta parlıyor. Muhtemelen radyoaktif. Başka bir tür parlayan tuğla daha var ve bunlar üzerine mor ışık tutulunca çalışıyor. Bu yüzden neon parıltıyı göstermek için onlardan bir gece kulübü sahnesi yaptım.
Bing bada boom, Mister Worldwide.
Sırada ışık yayabilen veya ses çıkarabilen elektrikli özel parçalar var.
Nice.
İlk olarak Harry Potter'daki seçmen şapka gibi çalışan gizemli bir Lego tuğlası var. Eh, fena bir bina değil. Sonra da basıldığında ses çıkaran minik bir Lego parçası var. İçinden motor homurtusu geliyor. Sanki bir Harley Davidson Tic Tac'ın içine hapsolmuş. Bu motorlu tuğlayı bir minyon aracına yapıştıralım ve gece üçte mahallede gezdirelim. Tebrikler, dünyanın en sevimli gürültü şikayetini icat ettin. Dikkat et, tüm komşuların annene telefon edecek. Sırada düğmeye basınca ışık yakan basit bir şeffaf tuğla var. Onu bir şekerci vitrini içine yerleştirelim çünkü insanlar şeker isterken aslında istedikleri şey L E D ambiyans ışığıdır. Şimdi bu motorlu ve ışıklı parça Lego rüzgar türbini setinden alındı. Anahtarı çeviriyorsunuz ve ışık yanıyor. Bu yüzden ben de onu bir Lego iskelete monte ettim. Vay canına, Bay Kemik sanki bir hayalet görmüş gibi. Ve son olarak bu harika ışıklı güç tuğlaları. Bu minik düğmeyle açılıyorlar ve sadece bir taban plakasıyla bağlantılıyken parlıyorlar. Neden mi? Çünkü içinde bu minik metal temas noktaları var. Temelde Lego'nun takım çalışması hayalleri parlatır deme şekli bu. Yalan yok, masa lambası olarak harika çalışıyor. Sıradaki çalışan parça kategorisi elektrikli motorlar ve seçim yapabileceğiniz birçok çeşit var. Mesela şu motor, bu aslında bir geri çek bırak motoru. Yani böyle çevirdiğinizde çok hızlı dönmeye başlıyor ve iki yanına dişli takabiliyorsunuz. Şimdi küçük bir kurbağaya benziyor. Kontrolden çıktı. Burada bir başka motor daha var. Bunu bir Lego piline bağlayabiliyoruz. Üzerine birkaç dişli takınca hemen çalışmaya başlıyor. Tamam, şimdi bunu nasıl durduracağım? Bunun güzelliği tek bir pile birçok motor bağlayabiliyor olmanız. Ben de bu lanetli savaş mini oyununu yaptım. Bakalım kim kazanacak? Evet, bu çocukla uğraşmayın. Bir de bu trenin tam altında yer alan özel bir mini motor var. Bu trenler için özel olarak tasarlanmış bir parça. Ve şu küçük kumandayla kontrol edilebiliyor. Ayrıca bu sette başka bir çalışan parça daha var. O da tren vagonları için kullanılan mıknatıslı bağlantılar. Ve işte yüz tane çalışan Lego parçası. Ama hala çok önemli bir tanesi kaldı. yüz birinci parça olacak. Işıklı ve sesli bu polis sireni tuğlası. Ve bunu kelimenin tam anlamıyla her şeye takabiliyorsunuz. Mesela bu sinir bozucu minyona ve sonra da bu rastgele muz parçasına. Bu Pharrell Williams roketine.
Ayrıca bunu bu süper lüks tekneye de takabiliriz. Ve bu boş okul servisine. İçinde çığlık atan çocuklar olsaydı ne kadar sinir bozucu olurdu düşünsenize. Ve son olarak bir bonus parça daha çünkü bunlara doyamıyorum. Karşınızda dev LEGO Giga çıkıntı fırlatıcı. Hadi bunu bu koca LEGO minyona karşı test edelim. Kafadan vuruş. Bugün ondan fazla havalı, akıllı ve oldukça karmaşık cihazın LEGO versiyonunu yapacağım. Bunları muhtemelen yerel alışveriş merkezinizde bulabilirsiniz. Ve işin güzel yanı şu, gazozu severim. O halde çalışır bir LEGO gazoz makinesiyle başlayalım. Önce bir taban inşa edin, sonra da bu özel LEGO parçasını, yani pnömatik pompayı alın. Bu parça gazoz makinemizin çalışmasını sağlayacak. Sonraki adımda en sevdiğiniz gazoz şişesini alın, kapağına iki delik açın ve dikkatlice boruları yerleştirin. Şimdi geriye sadece şişeyi yerine koyup içine hava pompalamak kaldı. Ve şimdi bu düğmeye bastığımda gazoz, evet, çalışıyor. Bugünkü videoda çalışır durumda on tane daha LEGO icat yapacağım. O zaman devam edelim. Alışveriş merkezinde gördüğüm ilk şeylerden biri klasik bir fotoğraf kabiniydi. Bu yüzden onu Lego'dan yapmak istiyorum. Beyaz bir taban plakasıyla başladım. Ardından duvarları bu çok havalı turkuaz ve turuncu tuğlalarla inşa ettim. Mahremiyet için perdeler ve bir fotoğraf tepsisi de ekledim. Şimdi sıra tabela kısmında gri ve siyah parçalarla minik bir kamera yaptım. En güzel tarafı ise içine gerçek bir kamera koymak için boşluk bırakmış olmam. Yani bu fotoğraf kabini gerçek fotoğraflar çekebiliyor. Oldukça havalı. Bir alışveriş merkezine girdiğinizde göreceğiniz ilk şeylerden biri asansördür. Bu şeffaf olanları çok seviyorum. O yüzden benzer bir şeyi LEGO ile yapacağım. Bunun için özel bir LEGO parçası olan kalın plastik bir spirali kullanacağım ve bunu üst üste koyarak uzun bir rotini makarnası yapabilirsiniz akşam yemeği için. Her neyse, başka bir özel parçayla, yani bir dişli solucan bloğuyla birleştirince gerçekten çok tatmin edici bir illüzyon oluşturabiliyorsunuz. Zavallı çocuk başı döndü. Ama daha da havalısı bu sistemi dişlilerle bir motora bağlayarak gerçek bir asansör gibi yukarı ve aşağı hareket eden bir düzeneye dönüştürebilmeniz. İşte LEGO asansörüm burada. Şimdi bakalım bu mini figürü kaldırabiliyor mu? Vay canına. Gayet iyi. Peki ya on mini figür? Dur bir dakika, biri osurdu mu?
Boy, what the hell, boy?
Test için birkaç tane daha ekleyelim. Ama en büyük korkularımdan biri asansörün ben içindeyken bozulması. Ah, sıkıştı. Tüm sistem aşağı indi. Ups. Parçalayıcıya ne dersiniz? Hayır, bu değil, şu. Bu kağıt öğütüyor ve aslında oldukça başarılı. O zaman neden bir tane de Lego'dan yapmayalım? Tabii ki motorlu olması gerek. O yüzden dişlileri döndürmek için iki LEGO motoru kullanacağım. Ayrıca motorların bir güç kaynağına ihtiyacı var. Bu yüzden LEGO piline bağlanacaklar. Ve işte parçalayıcımız hazır. Şimdi bakalım gerçekten bir şeyleri, mesela kağıdı parçalayabiliyor muyum? Bir şeyler ters. Belki bu mini figürle çalışır.
Hayır, ona da bir şey olmadı. Sadece gıdıklanmış gibi. Şimdi de bir muzu parçalamayı deneyelim. Kesme gücü yeterli değil. Neyse ki parçalayıcımızı yükseltmek için bu giga bıçakları satın aldım. Belki şimdi daha güçlü olur. Vay canına, gerçekten büyük hasar verdi. Sanki tereyağından kıl çeker gibi geçti. Şimdi de bu jelibon bageti deneyelim. Bu makine için biraz fazla geldi. Ve son olarak bu jelibon göz küresini parçalayalım. Başardık. Bununla ilgili bir espri bulamıyorum. Alışveriş merkezinde görebileceğiniz bir diğer ikonik şey ise bir dolandırıcılık, yani pençe makinesi. Bakın, ninja kaplumbağalar. Hadi bir tane kazanmaya çalışalım. Vay canına. Bunu hiç beklemiyordum. Hemen Lego'yu alalım. Hop, bu o değilmiş. Bir daha deneyelim. İşte şimdi oldu. O zaman kutuyu oluşturmak için tuğlalarla başlayalım. Camı temsil etmesi için şeffaf parçalar kullandım. Ve o klasik ampulleri de beyaz kare parçalarla yaptım. Gösterişli bir isim etiketi, yan süslemeler, pençeyi yapmak için iki özel kauçuk parça da gerekiyor. Onu çalıştırmak için bu iki dişliyi kullanacağım. Biri pençeyi açıp kapamak için, diğeri ise sağa sola hareket ettirmek için. Son dokunuşlar, çatı kısmı ve birkaç ışık. Şimdi geriye sadece içine birkaç ödül koymak kaldı ve işte sonunda hazır. Vay canına, gerçekten çalışacak gibi duruyor. Hemen test edelim. Şimdi pençeyi iPhone'un üzerine hizalayıp bu dişliyle ayarlayalım ve boom. Küçük bir ödül olabilir ama benim makinem gerçek olanından hala daha iyi. Alışveriş merkezinde bir sonraki dikkatimi çeken şey tilt makinesiydi. Bu oynarken büyük keyif veren bir oyun ama tamam. Şu an fark ettim ki bu oyunun amacı hakkında hiçbir fikrim yok. Ama bunu Lego ile yapmak için bolca plakaya ihtiyacım olacak. Ateş temalı bir tasarım yaptım, yanlara dekoratif parçalar ekledim ve bir fırlatma mekanizması kurdum. Ve işte son hali. Şaşırtıcı şekilde bu dişliler gerçekten çok iyi çalışıyor ama çok küçük ve basit oldu. O yüzden daha büyük bir tane yapalım. Basit bir taban plakasıyla başlayın ve alt kısma bir top tepsisi yerleştirin. Şimdi eğilebilen bir oyun tablasını ekleyebiliriz. Tablayı engellerle donatın ve lastik bantları bağlayın. Her şey tamam. Şimdi bu topu alıp makineyi test edebiliriz. Vay canına, fırlatıcılar harika çalışıyor. Tamam, aklıma lanetli bir fikir geldi. Lego toplarıyla mini figür kafaları aynı boyda olduğuna göre neden kafalarla oynamıyoruz? Şaşırtıcı şekilde bu da işe yarıyor. Alışveriş merkezinde bulduğum bir diğer harika yer ise bowling salonuydu. Ve birkaç iyi maçtan sonra bunu Lego ile nasıl yapabileceğimi çözdüm. Aslında Lego'nun bir bowling seti var. Bu set Lego Friends koleksiyonuna ait ve içinde tam bir bowling salonu, oldukça havalı bir dekor, karaoke, oyun alanı ve bowling pisti var. Sonraki adımda kendime bir meydan okuma yaptım.
Gerçek boyutta bir bowling topu inşa etmek. Bu yüzden onu turuncu tuğlalarla yapacağım ve oldukça fazla tuğlaya ihtiyacım olacak. Umarım tıpkı gerçek top gibi ağır olur. Ayrıca delikler biraz komik duruyor. Tamam, pistin tamamı sonunda hazır ve gerçek bir maç için uygun. Strike. Bu kadar iyi çalışacağını hiç beklemiyordum. Karmaşık Lego yapılarıyla yapabileceğiniz bir diğer tatmin edici şey ise farklı renklerdeki slime'ları özel bir Lego slime karıştırma makinesinde karıştırmak. Gövdesi için açık ve koyu mavi tuğlalar kullandım. Arka kısmına ise şeffaf parçalar yerleştirdim ki karmaşık dişli sistemini görebilelim. Bu dişliler turuncu kolları çevirecek. Şimdi başka bir kol daha ekleyip silindirleri üzerine yerleştiriyorum. Ve slime makinesi hazır. Bakalım her şey doğru çalışıyor mu? Vay canına, gerçek makineler gibi dönüyor. Peki slime'ı karıştırabiliyor mu? Evet, bence gayet iyi karıştırıyor. Test için her türden slime hazırladım. Önce bu yeşil olanla sarı olanı karıştıralım, bakalım farklı bir renk ortaya çıkacak mı? Biraz zorlanıyor gibi. Şu an büyük bir sümük partisi gibi duruyor. Hadi tarife birkaç minifigür kafası ekleyelim. Tamam, bu biraz daha iyi karışmasını sağladı. Çok yapışkan hissettiriyor. Ve gerçekten ürkütücü görünüyor. Şimdi de biraz Lego parasını slime'la karıştıralım. Kaçink bebeğim. İşte buna sümüksü yatırım denir. Ve son olarak bu para balonuna biraz pembe slime ekleyelim, bakalım ne olacak. Kırıldı. Sanırım biraz fazla açgözlü davrandım. Alışveriş merkezinde bulduğum başka bir şey de spor salonuydu ve bir sürü koşu bandı vardı. Kardiyo yaparken Lego ile nasıl bir koşu bandı yapılabileceğini düşündüm. Her şey sarı ve siyah tuğlalardan yapılmış basit bir tabanla başlıyor. Bu yapı koşu mekanizmasını taşıyacak. Koşu yüzeyi için Lego kar küreme aracındaki paleti ödünç alacağım. Tamam. Şimdi dış dişliği ve ekranlı tutma kollarını yapıya ekleyebiliriz. Bu dişli paleti döndürmemizi sağlayacak koşu bandı. Şimdi bakalım gerçekten çalışıyor mu? Vay canına, gerçekten çalışıyor. Bizim dost burada tüm Kubbe Tepe'yi kaybetti. Alışveriş merkezinde neredeyse her yerde bulabileceğiniz bir diğer şey de jetonlu oyun makineleri. Ben de bu motosikleti buldum. Sanırım bu konuda oldukça iyiyim. En azından öyle umuyorum. Bu yüzden bunu Lego ile yeniden yapmak eğlenceli olur diye düşündüm. Kutu kısmını yapmak için renkli bir tasarımla basit tuğlalar kullandım. Ekranı temsil etmesi için bir sürü siyah plaka kullandım. Kumanda kolu için silindir parçalarıyla bir yapı oluşturdum ve düğmeler için bu renkli yuvarlak plakalar mükemmel çalıştı. Ve şimdi arcade makinemiz tamamen hazır olduğuna göre biraz Roblox oynayalım. Bir dakika, bir şeyler ters. Sanırım dondu. O yüzden ekranı telefonumla değiştirerek düzeltmeye karar verdim ve şimdi bu makinede gerçekten oyun oynayabiliyorum. Vay canına, bu makinede kelimenin tam anlamıyla her oyunu oynayabiliyorum. Yani bir nevi.